YouTube'da çok fazla görüyorum ben. Son dönemde böyle çok fazla stand-upçı çıkıyor. Hı -hı. Ve çok e, başarılıları da var. Çok iyi olanlar var. Alır. Ben mesela Baturay'ı çok beğeniyorum. Bilmiyorum seyrettin mi sen? Baturay'ı unuttuk evet. Baturay'da. Baturay. Yani o ekibin içerisinde çok sıyrılmış biri ama evet. çok başarılı diğer arkadaşlar da var. Bu stand yeni dönem neo stand-upçıları nasıl buluyorsunuz? Baturay'da mesela ilk defa böyle bir sahneden... E, siyasi şaka yaptı net bir şekilde evet. falan. İnsanlar bir dakika ne oluyor falan dedi. Sonra Meral Akşener gitmiş galiba onun gösterisi izlemiş. Oturayın ben yeni öğrendim kendisinden. Bir siyasi partinin Kırklar ili mi Kırıkkale mi tam emin değilim doğru hatırlayamayabilirim ili. E, il teşkilatıyla davası varmış şikayetçi olmuşlar. İlimizi aşağıladı falan filan. Allah diyor. Allah. Tabii. Olabiliyor. Bize de oluyor. Yanlış hatırlıyorum. Şey. Kırşehir de olabilir. Doğru hatırlamıyorum. Şimdi söyleyeyim. Bize de oluyor. Hepsini söyledik bu arada. Kırla başlayan. Kars bilmem ne odası falan bize dava açmıştı. Nasıl? Recep dedi Karslı olamaz diye. <laughs> Vallahi bu gerçek. Böyle benim annem babam Karslı vardı evet yani. Efendim. Gayet olabilir. Bir sıkıntı yok Yani. Bilmiyorum. Recep ayrıca çok tatlı bir karakterdi. Abi işte ehliyetimi gösteriyorum. Ehliyetimde Kars yazıyor ya. İşte Recep, neresin? Karslıyız işte. Ee, uzak doğuluyuz diyordum ben. Ondan sonra <laughs> neresin? Kars diyor. Yakın batı mı diyordum falan. O, o diyor Recep dedi Karslı olamaz. Biz Karslılar olarak bunu kabul etmiyoruz falan diye dava açtılar bana. <laughs> Böyle bir ihtarlar filan. Karslı olmasın. Nereli olsun. Nereli olursa olsun. <laughs> Bizi ilgilendirmiyor. <laughs> Öyle şeyler yani. Çok oldu. Çok... Oluyor abi ama <laughs> hep geçiyor gidiyor. Batur'a dedi işte böyle bir daha yeni anlat Dedi ki abi böyle bir şey var. Dava açtılar. Evet. Hani Aşağıdım. bir yerde bir şaka yaptım dedi. Onun üstüne böyle bir şey yapamazsınız. İlimizi kötülediniz Aşağıdım. falan diye. Evet. Öyle oluyor abi maalesef. Ya efendim. bir de diyorlar ki ülkede niye mizah yapılamayın. Nasıl yapasın abi yani? Bu da komik zaten. <laughs> Kendi gibi mı mizah unsuru. <laughs> Nasıl yapılabilir yani hmm. ee, Bak sana çok fazla şeyle ilgili soru var ama sor hiç hiç sıkıntı yok ee, Bu orman yangınları sürecindeki bu dayanışma Yardımlaşma durumu e, Acaba ileride Şahan Gökbakar'ın da öncülük edeceği Bir e, bizim Haluk'un yaptığı gibi Bir ahbap tarzında bir sosyal Dayanışma platformuna dönüşme ihtimali var mı Şahan Bey bunu destekler mi Diye sormuş bir Vallahi izleyicimiz Ben destek veririm ama içinde aktif rol alır mısın dersen Almam hmm. Yani Haluk'un yaptığı iş çok zor. Tabii. Yani, o yani hayatını ona adamış bir şeyde vakit harcıyor. oraya. Ya biz Haluk'la bir televizyon programına çıktık. Televizyon değil YouTube'a olsana hmm. çıktık. Yan yana oturduk Haluk'la. Haluk da iyi beştaşlı, ben de konuşuyoruz da. Sohbeti ha. zorunda da maç, maç izliyorsunuz <gülüyor> <gülüyor> Maç seyrediyorum ben. Haluk'a dedim ki Haluk dedim nasıl gidiyor, ne yapıyorsun falan. Bana dedi ki işte Ankara'da dedi çocuk evi açıyoruz, evet. sığınma evi bilmem ne. Baba dedim çok güzel. Bunlar da ben onu sormadım. Şarkı ne yapıyorsun? Hmm. Haluk çünkü çok büyük bir müzisyen aynı zamanda ama o kadar bu hayır işlerine kendini verdi ki evet. çok da güzel bir şey yapıyor. Evet, Hepimiz şey. de destekliyoruz evet. gönüller ama ya Haluk'a bunu sorduğunda artık müzikten önce bunu cevaplamaya başlıyor. Evet, Kendisini evet. o kadar bu işe adadı yani. Aynen. Yani ben e, elimden gelen desteği veririm. Hani hem e, sesinin duyulması adına hem yapabileceğim maddi bir şey varsa. Ee, ama dediğim gibi içinde aktif bir rol alacağım bir dernek, bir bir yardım kuruluşu falan hayal etmiyorum. Ben zaten kendim hani söylenmez ama yapabileceğim çok fazla şeyi yapmaya çalışıyorum. Ee, takip eden insanlar da görüyordur. Hani e, çok fazla insana dokunmaya çalışıyorum zaten. Ee, Seriyi sonlandırmayı düşündüğü bir film sayısı var mı? Şu kadar yaparız Recep'ten dediği bir şey var mı? Yoksa hayat getirdiği, hikayeler getirdiği sürece yaparım bu seriye. İzlendiği sürece yani yaparım. Fiziken zaten müsait olmam gerekiyor. Yani şimdi ben 42 yaşındayım. 3 üç, üç sene arayla film yaptığımı düşünürsen. Yani 55'te de aynı makyajı olup suratıma kaş takıp kıl takıp. Ak saçlarla çekmedik çekeceğimi. Çekilir ama. Ya bilmiyorum belki de olabilir. Ama ben bunu mesela şöyle bir hayalim var. Başka bir oyuncuya devredebilirim belki. Yok be. Pembe Panter gibi. Olabilir. İlginç ama bir... o çok başka bir şey. Aklımda bir isim var. Şimdi söylemeyeyim. Ciddi mi? çok iyi oynayabilir bence Recep Vedi. Yani başka bir lezzet olur ama bence izleyenler aynı zevki alabilir. Belki de deneriz bir kere. Olmazsa olmaz yani ne yapalım. Ama seri yani bir rakam vermeyeyim ya da 15 diyeyim de hani hani 15'e kadar hazır olsun insanlar. <laughs> hani niye bitmedi bu demesi? 15 dedik ya abi falan. Öyle diyeyim. Senin bir daha televizyona çıkma çünkü bir 5 serimiz daha var herhalde bayağı yani. Olur. Evet, bayağı olur. Biraz daha olur. <laughs> Recep şeyin İve deyin. Ben eee bu 500 milyar isterler yapıyordun ya sen. Hmm. Ben bir tanesini çok evet. iyi hatırlıyorum. Fahrettin Bey miydi? Kim 500 bin istemez ki. Evet. Ha, kim 500 bin istemez ki. Orada bir sketch var. Orada müthiş var. orada O sene kaç o? Ee, 2005. Sen 2006. Kaç yaşındasın? 26 yaşındayım. 80'liyim evet. ben. Tabii. Ya ama mesela Recep'in o yaşları da çok güzel abi. Orada da abi mesela abi. sorulara seri cevap veriyor ya. Evet. Daha gelmeden diyor ki işte su sesi bilmem ne boru sesi. Şöyle <gülüyor> yani, <gülüyor> <arkadaşlar>. <gülüyor> tabii, tabii. <gülüyor> tabii. Güzel <laughs> sketchler yaptık o zaman. Çok hakikaten e, böyle... Hem enerji hem ekip çok iyiydi. Ekibimiz mesela Alper Mesci hmm. yönetmendi. Beni o anlamda çok beslemiş bir insandır mesela. Fil o programın müziklerinde mesela Alper Mesci'nin çok imzası var. Rammsteinler bilmem o hmm. Nevriyenin o hale gelmesi arkada sürekli metal müzik çalıyor ya. Tabii Alper Mesci'nin yani dehası diyebiliriz onlara. Böyle bir ekiple güzel oluyor zaten. Bir de ben şimdi tabii daha çok böyle sinemaya yönelince o televizyon şeyi biraz uzakta kaldı ama dediğin gibi belki bir platforma yapılabilir.